Arkadaşlar ben Uğur Mutlu. Rasyonel sayılarda sıralama ile beraberiz. Yandaki pastanın yarısını Ekrem, yani yarısını bölmüş ve yemiş. 1 bölü 2'sini yemiş. Kalanın 3 bölü 5'ini Hülya, 1 bölü 5'ini Engin yiyor. Demek ki bu pastanın bu tarafa baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5 parçalık kısmı var. 5 parçanın 3'ünü Hülya yemiş. 1 bölü 5'ini Engin yemiş. Burayı da Ekrem hepsini yemiş. O zaman burada yarısı daha fazla olduğu için önce Ekrem, daha sonra Hülya ve Engin de en az yiyen kişi olarak karşımıza çıkıyor. Etkinlik. Kağıdınıza bir sayı doğrusu çiziniz. Sayı doğrusu üzerinde 0, 3, eksi 1, eksi 2, 1 bölü 2, eksi 1 bölü 3, 3 bölü 2 rasyonel sayılarını gösteririz. Hemen bir sayı doğrusu çizelim. 0'ı yapalım. Önce tam sayılardan başlayalım. 3, şöyle yapalım. 1, 2, 3, eksi 1, eksi 2, eksi 3 diyelim. Şimdi verilen noktaları bulalım. 0 noktamız var. 3 noktamız var. Eksi 1, eksi 2 noktamız var. 1 bölü 2 yarım buraya gelecek noktamız var. Eksi 1 bölü 3 buraya gelecek noktamız ve eksi 3 bölü 2 yani eksi 1,5 dediğimiz tam yarısı burası var. Bu rasyonel sayıları sayı doğrusunun yerlerine göre küçükten büyüğe doğru sıraladığımız zaman zaten eksi 3, eksi 2, eksi 3 bölü 2, eksi 1, eksi 1 bölü 3, 1, 0, 1 bölü 2 ve 3 olarak karşımıza gelir. Küçükten büyüğe sıraladığımız sayıların paylarını eşitleyiniz. Şimdi paydaları eşitlediğimiz zaman da tekrar yazalım o zaman. Eksi 2, eksi 3 bölü 2, eksi 1, eksi 1 bölü 3, 0, 1 bölü 2 ve 3. Paydaları eşitlemek için 2 ile 3'ün ortak katını almam lazım. Yani 6 ile genişletmem lazım. Gizli birleri vardır tam sayıların. 6 ile genişletiyorum. 3 ile, 6 ile, 2 ile, 6 ile, 3 ile, 6 ile.
6 ile çarptığım zaman eksi 12 bölü 6, eksi 9 bölü 6, eksi 6 bölü 6, eksi 2 bölü 6, 0, 3 bölü 6 ve 18 bölü 6 oluyor. Dikkat edersek altları aynı bıraktığımız zaman sıralamamız küçük olan sayı küçük, büyük olan sayı büyük şeklinde buradaki sayı doğrusunda çizdiğimiz şeklinde oluyor. Demek ki paydaları eşitlediğimiz vakit bizim için paydası büyük olan büyük paydalar eşitleniyor. Pay büyükse büyük, pay küçükse küçük olarak karşıma gelecektir. 8 bölü 7, 1 bölü 7, 3 bölü 7 nedir? Paydalar aynı. O zaman 8 daha büyükse büyük olacaktır. 3 daha sonra da 1 gelecektir. Sayı doğrusuna yerleştirdiğimiz zaman dikkat edin. 8 bölü 7 büyük, 3 bölü 7'den o da 1 bölü 7'den küçüktür. Pozitif rasyonel sayılar sıfırdan uzaklaştıkça büyüyecektir. Sıralama yaptık. Paydaları eşit olan pozitif rasyonel sayılardan payı büyük olan rasyonel sayı daha büyük olur. Eksi 1 bölü 9, eksi 7 bölü 9, eksi 6 bölü 9. Bunu iki türlü yapabiliriz. Bu büyükten küçüğe. Normal pozitifmiş gibi sıralama yaparız. İşaret koymadan. 1 bölü 9 küçük olacaktır 6 bölü 9'dan, o da 7 bölü 9'dan. Hemen işaretlerini eklerim. Normal sıralama yaptıktan sonra. Pozitif normal küçükken dizilirken ters işaret olarak karşımıza gelecektir. Negatif sayılarda payda eşit ise pay küçükse değer daha da büyük olacaktır. Dikkat edin, eksi 1 ile 0 arasında yerine yerleştirdiğimizde sıralama bu şekilde olacaktır. Eksilerde kafamız karışmaması için normal pozitifmiş gibi dizebiliriz. İşaretimiz koymadan küçükten büyüğe, büyükten küçüğe istiyorsa küçükten büyüğe koyarız. Büyükten küçüğe istiyorsa küçükten büyüğe sıralarız. Daha sonra eksi işaretlerini koyarak bu verilen ölçütü yerleştiririz. Dediğimiz gibi eksi 1 bölü 9, eksi 6 bölü 9, eksi 7 bölü 9. Burada da nedir? Paydaları eşit olan negatif rasyonel sayılardan payı küçük olan rasyonel sayı daha büyük olacaktır.
Eksi 4 bölü 3, 1 bölü 3, eksi 1 bölü 3, eksi 8 bölü 3, eksi 5 bölü 3, 2 bölü 3. Büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Öncelikle pozitiflere bakarız. Pozitif ifadeler her zaman negatiften büyük olacaktır. Burada pozitifleri ayrı bir şekilde, negatifleri ayrı bir şekilde inceleyebiliriz. Pozitif sayılarda 2 bölü 3'te 1 bölü 3 büyüklük kısmına girecektir. Negatiflerde ise pay küçük olan büyük olacağı için eksi 1 bölü 3, eksi 4 bölü 3, eksi 5 bölü 3 ve eksi 5 bölü 8 şeklinde sıralanacaktır. İkisini pozitif ve negatifi birleştirdiğimiz zaman 2 bölü 3 büyüktür 1 bölü 3'ten, o da büyüktür eksi 1 bölü 3'ten büyüktür eksi 4 bölü 3, o da büyüktür eksi 5 bölü 3 büyüktür eksi 8 bölü 3 karşımıza çıkacaktır. 5 bölü 6, 5 bölü 9, 5 bölü 7 rasyonel sayıların sayı doğrusunda göstererek büyükten küçüğe doğru sıralayalım. 5 bölü 6'yı gösterirken basit kesir olduğu için 0 ile 1 arasında burada 6 parçaya bölüp 5 numarayı alıyoruz. 5 bölü 9 yine basit kesir 0 ile 1 arasında 9 parçaya bölüp 5.'yi alıyoruz. 0 ile 1 7 parçaya bölünüp 5 parçaya alıyor. Burada görüldüğü üzere 5 bölü 6, 5 bölü 7 ve 5 bölü 9 sıralaması karşımıza çıkar. Burada dikkat ettiğimiz zaman paylar eşit. Paylar eşitse payda büyük olan sayı küçüktür. Küçük olan sayı da büyük olacaktır. Payları eşit pozitif rasyonel sayılarda paydası küçük olan rasyonel sayı daha büyüktür. Eksi 7 bölü 4, eksi 7 bölü 8, eksi 7 bölü 3. Yine paylar eşit. Normal şartlarda payı burada baktığımız gibi paydası küçük olan büyüktü. Burada normal eğer artılı olsaydı 7 bölü 3 daha büyük 7 bölü 4'ten, o da 7 bölü 8'den olacaktı. Eksili bir ifade olduğu için bu sefer ne olacaktır? 7 bölü 3 küçük olarak karşımıza gelecektir. Sayı doğrusuna yerleştirdiğimizde 0 ile eksi 1 arası 7 bölü 8, eksi 1 ile eksi 2 arası eksi 7 bölü 4, eksi 2 ile 3 arasında eksi 7 bölü 3 koyduğumuz zaman eksi 7 bölü 8 daha büyük bir ifade olacaktır. Negatifle pozitif sıralama tamamen zıt taraflı olacaktır. Payları eşit olan negatif rasyonel sayılarda paydası büyük olan rasyonel sayı daha büyüktür. Eksi 3 bölü 4 ve eksi 2 bölü 3 rasyonel sayılarını karşılaştıralım. Rasyonel sayıları karşılaştırmak için ya pay ya da payda eşit olması gerekiyordu. Payda eşit demek bizim için daha basittir.
3 ve 4'ün eşitliği 12 olacağı için burayı 3 ile burayı 4 ile genişletiyoruz. 3 ile genişlettiğim zaman eksi 9 bölü 12, 4 ile genişlettiğim zaman eksi 8 bölü 12 olacaktır. Şimdi paydalar aynıysa payı büyük olan daha büyüktü ama eksi de tam tersiydi. O zaman eksi 9 bölü 12 küçük olacaktır. Eksi 8 bölü 12. Eksi 3 bölü 17 ve eksi 2 bölü 19 rasyonel sayılarını kıyasladığımız zaman burada 17 ve 19'u eşitlemek daha zor olacağı için 3 ve 2'yi eşitlemek daha basit olacaktır. Yani payları eşitliyoruz. Payları eşitlemek için burayı 2 ile burayı da 3 ile genişletiyoruz. Eksi 6 bölü 34 ile eksi 6 bölü 57 oluyor. Normal pozitif olsaydı eğer 6 bölü 34 daha büyük olacaktı. Ama negatif olduğu için eksi 6 bölü 57 büyüktür. Eksi 6 bölü 37 olacaktır. Bu eşitlikten sonra sade halini cevaplarda aramamız gerekiyor. Pay ve paydalar eşit olmadığı rasyonel sayılarda işlem kolaylığı için paylar ya da paydalar eşitlenerek sıralama yapılacaktır. Eksi 4 bölü 13, 2 bölü 9, eksi 7 bölü 13, 0, 1 bölü 3. Burada pozitifler ve negatifleri ayrı ayrı inceleyebilirim. Zaten 0 bizim için kritik nokta. 2 bölü 9'da 1 bölü 3'ü kıyaslarsam 9'da eşitlemem lazım. Burası 3 bölü 9 olacaktır. Eksi 4 bölü 13'te eksi 7 bölü 13'ü kıyasladığım zaman eksi 7 bölü 13 küçük olacaktır negatiften dolayı. 3 bölü 9 2 bölü 9'dan büyük olacaktır. Ve araya da 0'ı koyduğumuz zaman 3 bölü 9 dediğimiz 1 bölü 3, 1 bölü 3 büyüktür, 2 bölü 9 büyüktür 0, o da büyüktür eksi 4 bölü 13'ten büyüktür eksi 7 bölü 13 olarak karşımıza gelir. Yandaki tablodan yararlanarak üniversite mezunu olma oranının en yüksek olduğu yerleşim bölgesini bulalım. Yerleşim bölgesi mavi 8 bölü 14, yeşil 38 bölü 39, sarı 15 bölü 32, beyaz 3 bölü 23. Üniversite mezunu olma oranlarını gösteren rasyonel sayıları pay ve paydalarını eşitlemek yerine farklı bir yöntem belirleyelim. Rasyonel sayıları sayı doğrusunda gösterelim. Yarım ve tam olayına bakabiliriz. 3 bölü 23 sıfıra yakındır. 1 bölü 2 15 bölü 32'ye 1 bölü 2 yakındır. 38 bölü 39 tama yakındır. 8 bölü 14 yarıma yakındır ama yarımdan fazladır. O zaman bu yarım tam ve sıfıra yakınlıktan dolayı 3 bölü 23 yani beyaz, 15 bölü 32 sarı, mavi ve yeşil sıralamasında yeşil en fazlayı alacaktır. Rasyonel sayıları karşılaştırmada sayıların 0'a, 1'e, eksi 1'e ve yarıma yakınlıklarından da yararlanabilir.
Eksi 7 bölü 9, eksi 2 bölü 3. Burayı 9 ile genişlettiğim zaman 6 bölü 9 olacaktır. Eksi 6 bölü 9 dediğimiz şey eksi 7'den büyük karşımıza çıkar. 7'ler aynı. Ne kadar negatif olduğu için büyük olduğu lan payda büyük olacaktır. 3 bölü 8 yani burası da 2 bölü 8 edecektir. 3 bölü 8 2 bölü 8'den büyüktür. 5 bölü 3 eksi 2 bölü 5 eşitlemeye gerek yok. Pozitif negatiften her zaman büyüktür. Eksi 5 tam 1 bölü 5. Burayı 5'ler aynı genişletirsek zaten 5 kere 5 25, bir daha yaptığımız zaman 26 olacak. 26 ifadesi 16'dan normal şartlarda büyüktü ama eksiler olduğu için küçük olacaktır. Eksi 5 bölü 8 eksi 5 bölü 6'dan paylar eşit. Paylar eşit olduğuna göre de ne kadar az bölüyorsak o kadar büyüktü. Negatifte de tam tersi gelecektir. Eksi 3 bölü 5, eksi 1 bölü 2, eksi 4 bölü 10. Rasyonel sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayalım. 10 ile genişletebilirim. Burayı 2 ile, burayı da 5 ile çarptığımız zaman burası 6, burası da 5 olacaktır. O zaman negatif olduğu için paydası ve küçük olan paydalar eşitse payı küçük olan daha büyük olacaktır. Eksi 4 bölü 10 büyüktür. Eksi 1 bölü 2 o da büyüktür. Eksi 3 bölü 5 elimize geçer. Eksi 4 bölü 9, 3 bölü 11, eksi 2 bölü 5. 3 bölü 11 her türlü büyük olacaktır. O zaman en başa büyük olan 3 bölü 11'i yazarım. Daha sonra 4 bölü 9'da 2 bölü burayı paylara eşitlerim. 4 bölü 10 olur. O zaman 2 eksi 2 bölü 5 daha büyük olacaktır. Eksi 4 bölü 9'dan. 101 bölü 100, 99 bölü 98, 97 bölü 96. Bileşik kesirlerde aynı farklara sahip birer farklılık varsa küçük olan büyük olacaktır. Yani 97 bölü 96 büyüktür. 99 bölü 98 o da büyüktür. 101 bölü 100. Burada şu mantığı alabiliriz. Ne kadar çok parçalanıyorsa o kadar küçük parçalar elde edilecektir. Verilen sayı doğrusuna işaretlenen noktalar birbirine eşit uzaklıktadır. K, L noktaları eksi 5 bölü 4 ve eksi 1 bölü 4 sayıları ile eşleştiğine göre M noktası için hangi rasyonel sayı ile eşleşir? Eksi 1 bölü 4 ile eksi 5 bölü 4'e sıralamasına baktığımız zaman eşit hacimde baktığımız zaman eksi 2, 3, 4 yaptığımızda o zaman burası eksi 4 bölü 4, eksi 3 bölü 4, eksi 2 bölü 4, birer birer gidiyor. 0, 1 bölü 4, 2 bölü 4, 3 bölü 4 diye gidecektir. M noktası bizim için 1 bölü 4 ifadesine gelir. Rasyonel sayılarda işlemler, rasyonel sayılarda toplam ve çıkarma işlemi. Aşure, tahıl, kuru bakliyat, kuru meyveler ve şekerlerle yapılan geleneksel bir tatlıdır. Aşure malzemeleri yanda verilmiştir. 2 tam 1 bölü 3, 1 tam 1 bölü 3, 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 2 bölü 3 de ceviz şeklinde. Aşuredeki ceviz 2 bölü 3, fıstık 1 bölü 3, kuru üzüm 1 bölü 3. Miktarı toplam kaç su bardağıdır dediğimiz zaman eğer paydalar aynıysa üstler toplanacaktır. Buradan 3, 4, 4 bölü 3 su bardağı karşımıza gelecektir. 5 su bardağı malzeme alan bir tencere yandaki malzemelerin tümüyle verilen ölçüleri kullanarak aşure pişirilebilir mi? Bu soruya yanıt vermek için hangi işlemi yapmalıyız? Öncelikle bu soruya yanıt vermek için tüm malzemeleri toplamamız gerekiyor. Tüm hepsinde paydalar 3 olduğu için payları toplarız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bölü 3. Bir de tamlarımız var. 3 tane. 3 şeklinde olacaktır. 8'i de 3'e bölebilirim ya da bileşik kesir yapıp daha rahat hareket edebilirim. 3 kere de 3 9. 17 bölü 3. 17'yi 3'e böldüğümüz zaman elimizde 5 tam 2 bölü 3 oluyor. O zaman 5 bardağı geçmiş oluyor. Demek ki toplayıp ve çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor. 5 bardak yetip yetmemesi için. Şeffaf kesir kartların içine 1 bölü 5'lik ve 2 bölü 5'lik kartlar seçiniz. Seçilen ifadeler. Bu iki şeffaf kesir kartını birinin renkli kısmı üstte. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Bunu üstte yaptığımız zaman 2 tane burası. Diğerinde alta geldi. Bu mavi de buraya geldi. O zaman 5 parçada 3 tanesi boyalamış oldu. Burası 2 bölü 5. Burası 1 bölü 5. Toplam ifadesinde 3 bölü 5 olarak karşımıza cevap çıkar. 1 bölü 2'lik ve 1 bölü 4'lük üst üste gelecek. Şimdi aynı ifade olması gerekiyor. O zaman aynı hizada bunu ilk başta payda eşitlemiş oluruz. Bu 1 bölü 2 dediğimiz ifade bizim için 2 bölü 4 oldu. Burası da 1 bölü 4 oldu.
Böyle böldüğümüz zaman önce 1 bölü 2'lik kısım yapıyoruz. Yani normalde bir parçaydı. 2 parçalık ayırdık ve aşağıdaki maviyi eklediğimiz zaman 3 parça oldu. 4 parçanın 3'ü boyalı olduğu için 3 bölü 4 oldu. Demek ki 1 bölü 4 ile 2 bölü 4'ü topladığımız zaman 3 bölü 4 elde ediliyor. Bu 2 bölü 4 önceden neydi? 1 bölü 2 idi. 1 bölü 2'nin paydalarını genişleterek ne yaptık? Paydalar ortak olarak toplam işlemini gerçekleştirdik. Eksi 1 bölü 5 artı eksi 3 bölü 5. İkisi negatif olduğu için aynı yöne, yani sola doğru hareket etmek zorunda. Sayı doğrusunda gösterelim diyor. Sıfırın solundan eksi 1 bölü 5 olarak gidiyor ve eksi 3 kademede 3 bölü 5 olarak gidiyor. Sıfırdan ne kadar uzaklaşmışız? Eksi 4 bölü 5 kadar uzaklaşmışız. Burada aynı yönde oldukları için işaret değişmeden toplanır. Nasıl eksi 2 ile eksi 3'ü topladığımız zaman eksi 5 ediyordu. Aynı şekilde eksi 3 ile eksi 1 topladığımız zaman aynı ifade sonuç eksi 4 bölü 5 olarak karşımıza gelecektir. Burada önemli nokta paydaların eşit olması. Eksi 2 bölü 3 eksi eksi 4 bölü 3 çıkarma işleminde eksiler sola doğru gittiği için iki tane ters işlem vardır. Eksi ile eksinin ifadesi artı olacaktır. Yani eksi 4 bölü 3 sola giderken yön değiştirecek. Burada yazdığımız gibi artı olarak karşımıza çıkacaktır. Yani eksi 2 bölü 3 basit yöntemle artı 4 bölü 3 yapabiliriz. Eksi 2 ile 4'ü toplasak 2 bölü 3 cevabımız çıkar. Sayı doğrusunda incelediğimiz zaman eksi olduğu zaman sol tarafa gidiyoruz. 2 bölü 3 kadar ve eksi olduğu için, yani çıkartma olduğu için başında bu sefer yön değiştirecek, sağa doğru gidecektir. Bu zaman da elimizde cevap 2 bölü 3 olacaktır. Paydaları aynı olan rasyonel sayılarda toplam ve çıkarma işlemi yapılırken paylar kendi aralarında toplanıp veya çıkarılıp paya yazılır. Ortak payda da yine paydada kalır. 3 bölü 5, 1 bölü 5 paydalar aynıysa sadece üstleri topluyoruz. 4 bölü 5. Eksi 1 tam 3 bölü 5'te önce bileşik kesre çeviriyoruz. 5 artı 3 8 bölü 5 artı eksi 4 bölü 5. İkisi negatif olduğu için ve paydalar eşit olduğu için eksi 8 eksi 4 ile toplanınca eksi 12 bölü 5 edecektir. 0,8'i önce 8 bölü 10 olarak rasyonel sayıya çeviriyorum. Tamlı kesri de bileşik kesre çevirerek 11 bölü 10 yazıyoruz. Onlar aynıysa işlem 8 eksi 11 olarak eksi 3 bölü 10 karşımıza gelecektir.
Eksi 1 bölü 2 artı eksi 1 bölü 4. Paydaların eşit olması gerekiyor. O zaman bunları 2 ile genişletmem gerekir. Burada 2 ile genişlettirdiğim vakit eksi 2 bölü 4 artı eksi 1 bölü 4 olması gerekiyor. Paydalar aynı. O zaman üstler eksi eksi olarak da yapıldığı zaman eksi 2 eksi 1 eksi 3 bölü 4 olacaktır. Negatiflerde sayı doğrusuna baktığım zaman önce eksi 1 bölü 2, yani buranın olayı eksi 2 bölü 4. 4 parçada 2 birim gider. Daha sonra 4 parçada 1 birim gittiği zaman eksi 3 bölü 4 karşımıza çıkacaktır. Paydaları eşit olmayan rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapılırken paydalar eşitlenir. Paydalar eşitlenince işlemimiz çok rahat bir şekilde hareket edecektir. 1 bölü 4 eksi 2 bölü 3. Hemen burada payda eşitlemem gerekiyor. 4'ü 3 ile, 3'ü de 4 ile ve 12 de genişliyor. Burası 3 bölü 12 artı eksi 8 bölü 12 oldu. 3'ten 8 çıkarttığımız zaman eksi 5 bölü 12 sonucumuz olur. Eksi 5 bölü 16 eksi 3 bölü 10. Burayı genişletmem gerekiyor. 80'de ortakları burayı 8'de burayı 5'te genişletirsem eksi 25 eksi 24 bölü 80 eksi 25 ile eksi 24'ün toplamda eksi 49 bölü 80 karşımıza çıkar. Can hafta sonu ödevinin cuma günü 2 bölü 5'ini, cumartesi günü 1 bölü 3'ünü yaparak kalan ödevini pazar gününe bırakmıştır. Pazar günü ödevin kaçta kaçını yapacaktır? Öncelikle cuma ve cumartesi günü yapılanları toplamam gerekiyor. 5 ile 3'ün ortak paydası 15 olduğu için 3 ile 5 ile genişletiyoruz. 6 bölü 15, 5 bölü 15'ten 11 bölü 15 oldu. Ödevin tamamını sorduğu için ödevi bir bütün olarak düşünürüz. 1'in gizli biri olduğu için 15 ile genişlettiğimizde 15 bölü 15'ten 11 bölü 15'i çıkartırız ve 4 bölü 15 pazar günü kalan ödevini yetiştirir. Eksi 3 tam 2 bölü 5 artı 2 tam 1 bölü 3 işlemin sonucunda önce bileşik kesire çeviriyorum. Burası 5 çarpı 3 artı 2'den 17 bölü 5, 3 çarpı 2 artı 1'den 7 bölü 3. 17 bölü 5, 7 bölü 3 paydaları eşitlemem gerekiyor. 15'te genişler. 3'te genişlettiğimiz zaman 51 bölü 15, eksisini unutmuyoruz. 5'te genişlettiğimiz zaman da 35 bölü 15. Eksi 51 artı 35 daha eksi 16 bölü 15 olacaktır. Bunu tekrar tam sayılı ifade istiyorsa 16'yı 15'e bölüyoruz.
Bir tamımız oluyor ve kalanımız 1 oluyor. Bu bir tamın yanına çizgi çizip parça sayımız her zaman paydadır. Bir kalanı tepeye yazdığımız zaman 1 tam 1 bölü 15 işaretimiz neyse eklemeyi unutmayız. Toplama işlemi yaparken tam sayılı kesirleri bileşik kesirlere çevirmek toplama işleminin daha kolay yapmamızı sağlayacaktır. Zehra kitabının ilk gün 3 bölü 8'ini, ikinci gün ise 1 bölü 6'sını okumuştur. Buna göre iki günün sonunda Zehra'nın kitabının kaçta kaçını okuduğunu bulalım. Zehra 3 bölü 8 ve 1 bölü 6'sını okumuşsa bu ikisini öncelikle toplamam gerekiyor. 3 ve 4 ile genişlettiğim zaman 24 olacak. 9 bölü 24'te 4 bölü 24'ü topladığım zaman 13 bölü 24'ünü okumuş oluyor. Payda eşitlememiz gerekiyor. 3 ile genişletmem ve 2 ile genişletmem gerekiyor. 3 bölü 6 artı 2 bölü 6'dan 5 bölü 6 olacaktır. Payda eşitlersek burayı 4, burayı 5 ile 8 bölü 20 eksi 10 bölü 20 olacaktır. Eksi 2 bölü 20 çıkar. Eksi 3 bölü 5 eksi ile artının burada 7 ile burası da 5 ile 7 ile 3'ü çarparsam eksi 21 bölü 35 eksi 5 bölü 25. Eksi 21 eksi 5 daha toplandığı zaman aynı işaretlerde eksi 26 bölü 35 karşımıza çıkar. Eksi 1 tam önce düzenliyoruz. Burası 3, bir daha 4, 4 bölü 3 eksi ile eksinin toplamı artı oluyor. 1 bölü 5. Payda eşitlemem gerekir. Burayı 5 ile, burayı 3 ile. 5 ile 4'ü çarparsak eksi 20, 3 ile 1'i çarparsak artı 3 bölü 3 ile 5'in çarpımı 15. Burası da eksi 17 bölü 15 çıkacaktır. Yukarıda verilen sayı doğrusu eşit aralıklarda bölünmüştür. B noktası eksi 1 bölü 5, C noktası 3 bölü 5. 1, 2, birer birer arttırırsak burası da 0 gelecek. 1 bölü 5, 2 bölü 5, 3 bölü 5, 4 bölü 5, 5 bölü 5, 6 bölü 5 gidecek. Eksi 1 bölü 5, eksi 2 bölü 5, eksi 3 bölü 5 şeklinde hareket oldu. Denizli D şık dediğimiz şey 5 bölü 5, A dediğimiz 3 bölü 5 oldu. A eksi D'yi istiyor bizden. A dediğimiz eksi 3 bölü 5, eksi 5 bölü 5. Eksi 3 eksi 5 aynı işaret olduğu için toplanıyor. Eksi 8 bölü 5 karşımıza çıkıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.